Aslı desinler, abla desinler.
Konak falan zor olmayacak mı şimdi buralar?
Yo, yani zaten öyle düşündüğünüz gibi konak değil. Yani biz zengin falan değiliz. Ben alışkınım zaten böyle yaşamaya. Bizim eski eve benziyor burası.
Hangi eski?
Annemlerin evi Sığacık'taki. Yani İzmir Seferihisar'da.
Ha, yani buralı değilsin.
O zaman daha zor. Allah kolaylık versin.
Neyse çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun ablam.
Hadi ben kalkayım artık.
Çay koyacaktım ben.
Geç oldu artık, gideyim ben.
İyi geceler.
İyi geceler.
Çektim.
Oo, hayırdır gençler? Nereden geliyorsunuz böyle ağzınız kulaklarınızda?
İşten.
Sen de mi sete girdin?
Yo.
Şipşakçılığa başladık biz.
Ne?
Foto şipşakçılık.
O ne ya?
Ya anlatırım ben sana sonra. Hayatım hadi sen içeri geç.
<laughs> Eğitim, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Sen neler yaptın?
İyi, hiçbir şey.
Ay Mine neredesin sen? 10 saattir seni arıyorum.
Ay bir bilsen başıma gelenleri Su.
Bana bak. Yoksa Özge'yle mi bastın?
Evet. Nereden bildin? Ya ne yaptı biliyor musun? Bütün gün ben Deniz'i takip ettim. Bir de baktım ki Taksim'de bir otele giriyor.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum. Bir de oda tutmuş.
Sen de tabii peşinden.
Tabii ki peşinden gideceğim. Bir baktım Özge böyle tuttum saçından böyle aldım duvara bir attım. <laughs> Ya Su sen çok komiksin ya.
Aman be. Biliyordum ki ben zaten.
Ay hadi canım nereden biliyorsun? Öyle balık balık bakıyordun sen bana.
Ne yani hepsi bu mu şimdi? Dedikodu falan yok mu?
Tabii ki var. Otur anlatacağım.
Hı. Bana bunlarla gel.
Ya işte beraber fotoğrafçılığa başladık.
Aa vay be, sana yardım etti ha.
Oğlum benden çok çalıştı ya.
Oğlum bak bu kızı bir daha özersen yemin ediyorum başına taş yağar ha.
Öyle bir niyetim yok zaten. Ya ben sana bir şey diyeceğim. Şu kasadan biraz avans alabilir miyim? Sonra yerine koyacağım yine.
Denizciğim hayırlı işler için para alıyoruz o kutudan biliyorsun.
Tamam oğlum, bu da hayırlı bir iş için zaten.
Ha iyi o zaman.
Sağ ol kardeşim. Hadi gel içeri geçelim, bir şeyler içeriz.
Yok ya sen geç, ben biraz daha dışarıda takılacağım böyle.
İyi tamam hadi.
Hadi görüşürüz.